Paradoks Oyun tarafından herkese merhaba. Ben Mert.
Ben Sezer.
Ee, gördüğünüz gibi CubeWorld oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yoğun bir istek gelmişti. Ee, Sezer'le birlikte çekmemiz için.
Kısa keselim, yardıralım.
Ee, aynen.
Olduğumuz yerde dönmeyelim. Yani dolanmayalım.
Şu an için böyle giriş yaptık ama normalde sığırlar ile giriş yapacağız.
Oynarken konuşalım. Hop.
<laughs> Neyse. Evet.
Işık nasıl yakılıyordu ışık?
F. Sezer'e de birkaç şey öğrettim gördüğünüz gibi. Sezer Ranger, ben varıyorum arkadaşlar. Ee, aynen.
Yakışıyor. Hadi.
Sezer Elf.
Elf'le bir insanın dostluğu.
Aynen, ben de bir insanım. Ve Sezer, yani bu oyunda gerçekten gerçekçilik uçuyor. Neden? Ee, sağdan soldan gördüğün yeşil hayvanları kendimize evcil hayvan olarak alabiliyoruz, besleyebiliyoruz ve onlar da bizimle birlikte savaşıyor.
Ciddi misin? Bunu söyleseydin önceden sevinirdim ben.
Evet.
Şunları mesela alabilir miyiz?
Ama onları alabiliyoruz. Ama şu an yanımızda yemeği olmadığı için alamıyoruz. Yemek vererek alıyorsun.
Öldürüyoruz o zaman.
Ama ben ölürüm. Neyse.
Ama ben ölmem.
Tamam, kestik. Ee, demin de bir undead ordusu saldırdı. O yüzden eksilerimiz var. Bir tane vurayım. Lan exp alamıyorum senin yüzünden. Aa, dwarf geliyor.
Evet, çok güçlüyüm. Çok çabuk gidiyor bunun canı.
Tamam. Hop. Ben öleceğim yalnız.
Ben de öleceğim. Basalım mı? Yiyeceklerimizi yiyelim mi?
Hayır, yeme.
Abi niye süs olsun diye mi vermiş bunları?
Ama e, ilk başlarda kullanmak gerçekten saçmalık.
Sonra bulunmuyor mu yani?
Ya sonra çok zor bulunuyor bu şu anki. Yapmak için bir sürü eşya bulman gerekiyor. İkincisi de e, yani ileride dungeonlara girdiğimizde ve öldüğümüzde öküz gibi yol geri gelmemiz gerekecek. Ve sen beni takip et. Saçma bir yere gittin.
Canavar gördüm de ona gidiyordum ben.
Ha, elf içgüdünü takip mi ettin?
Evet öyle yap. Hatta canavarı bir tane vurup kovalattıracağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk bölümler bayağı bir sıkıcı geçebilir. Çünkü tek yapacağımız şey ee, level.
Köpek buldum.
Ne level ya? Level kasıp dungeonlara gitmek falan filan.
Güzel. Bunlardan böyle bir kırk üç tane daha öldürürsem level atlayacağım.
Ben bu oyundaki sağ klikleri hala anlamış değilim. Bir Ranger'ını anladım, onda da on sekiz levelim vardı. Baksana böyle savunuyor ama vurmuyor. Arada çok vuruyor, arada. Aa, maş.
Savun.
Böyle full block yapıyor belli bir saniye boyunca.
Bas bakayım daha. Ama abi o şey için işte sen uzaktan biri vurduğu zaman savunursun öyle.
Hı hı, yakından vurduğunda da savunuyorsun. Ama belli bir süre.
Savunursun da yakından yakından savunmana gerek yok. Direkt vur.
Ve sonra eğer o block power'da kökleyip bitirdiğinde adamlar yere düşüyor. Ve yatak. Ciddiyim, yatak.
Şurada bir tane hayvan var.
Onu boş ver, gel yatağa bir gidelim, can fullleyelim.
Okçu var galiba. Beyinçi. Ha insan konuşuluyor.
Hop. Yatak boş, gel ben yattım.
Ee, şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Hava çok güzel dedi.
E, yatak e, o, yattığınızda canınızı fuller.
Ben gelebilir miyim?
Yukarı çıkacaksın. Ben fullledim canım. Bekle, bir yatak var. <laughs> Biraz uyuyayım.
Çık o zaman. Çık.
Heh, tamam geç. Sıra sende hadi.
Yatmıyor.
R R.
Yatıyor. R'ye basıyorum ben. Başka bir şey mi basıyorum?
Bilmiyorum. Bas.
Benim adam yatmıyor. Uyku sersemi. Ya senin yatağın oldu işte bu. Ha neyse.
<laughs> Benim yatağım da. Niye yatıyorsun o zaman? Hayvan kal. <laughs>
Ya niye yüzüstü yatıyor benim mal herif ya?
Hep öyle yatıyor ya. Sırt üstü yatmak varken.
Ah kan çıkar, can doğmadan kalktım.
Aa, karşıda soğanlar var. Gel keseriz. Ama e, bir soğanı çekerken sağ klikini kullanma. Çünkü sağ klik yana çekiyor. Ve bu arada aslında iki kılıç mı kullansam tek kılıç mı kullanayım?
Nasıl yani?
Ha?
Buradan vurabiliyor muyum? Biraz havaya.
Sezer böyle de kullanabilirim.
Ha vurdum. Geliyor hepsi.
Oğlum, o yüzden sağ klik atma dedim.
E niye?
Allah!
Sen kaç kaç vuruyorsun bunlara?
üç üç.
Ben on bir on bir vuruyorum.
İşte o yüzden crossbow oyun başı çok güçlü.
Aha ok çıktı.
Nasıl o?
Damage'i benimkinden aynı galiba. Kritiği yüzde az ama temposu var. Yüzde bir nokta sekiz.
Ama crossbow mu?
Bilmem.
Değilse hiç bence boşa kullanma.
Neden?
Ne? Diğer ok bunun kadar çok vurmuyor. Diğer okta alttaki M P var ya. Onu fullleyip sağ tıka basman gerekiyor.
Peki ya. Şu çıktı bana.
İleriki levellerde çok işe yarıyor. Level, level. Ne, nasıl telaffuz ediyorsunuz? Evet. O güçsüz. Bak.
Ve bu da iyi vuruyor abi.
O sıfır nokta iki sıfır nokta iki <laughs> vuruyor. O yüzden crossbow al. Veya dene, sen bilirsin.
Deneyelim. Ya bu da hızlı vuruyor çünkü.
Wow.
Baksana. Bir de menzili daha yüksek galiba bunun.
Ee, bak burada ayıcık var. Ayıcık dediğim sincap. Sincaplar çok güçlü oluyor ama kesersek bayağı fazla X ve para alırız. Vurmaya başla, ben yakın gelince ona bir şeyler yapacağım. Ama bir, bir de tutturabilsen. Crossbow al, crossbow al, crossbow al. Çabuk. Hadi ölüyorum. Alacak mısın? <laughs> Yine ben takla atmaya başladım.
Aldım galiba.
O blok.
Bu da vurmuyor ki.
O zaman ne yapalım? Vurmuyor mu crossbow?
Yanında şeyler var. Arkadaşlar var.
Elindeki crossbow değil.
Aynen lan.
Crossbow'u al.
Crossbow burada değil ki.
Saldırın.
Ha, buradaymış.
Saldırın.
Aynen lan. Crossbow değil.
<laughs> Saldırın. <laughs> Yardım et.
Ha vuruyor bu.
Diyorum sana.
Çok güçlü lan bu. on dört vurdum.
Oh. Dur bekle bakalım ne çıktı. Roj için ayakkabı çıktı. Hep zaten Roj için çıksa.
Bana mı çıktı? Verir misin?
Aa, Petfood. Sen Roj değilsin ki, sen Ranger'sın.
Verir misin? Ha, Ronch dedi. Roach dedi. Ha.
Gel yukarı çıkalım, tekrar bir yatalım. Hadi. Hadi stamina. Yetti valla. Da o yatak neredeydi?
Şurada ilerideki tepede sanırım.
Ha, aynen orada. Gel gel burada. Nereye gidiyorsun? Haritadan bak. Bir de elfsin ya.
Aa.
Ayıp ayıp. Yalnız e, bir tane hayvan yiyici olarak lollipop çıktı.
Oğlum ben
Lollipop'u hangi hayvan yer? Köpek yerse ölür. Kedi yerse ölür.
öyle mi oluyor?
<laughs> Ha.
Nasıl yani? Hayır abi ver işte birine ya. Ben de diyorum bir şey diyor. Oyundaki bilgiden bahsediyor.
Evet, lollipop hangi hayvan yer? Lollipop'umuz var şu an. Bir tane hayvan alabiliriz.
Yemez. Tavşan yer. Tavşan. Tavşana bak.
Tavşan nereye lollipop yiyor?
Ya kurbağa yer o zaman hadi.
Tamam hadi gel. Artık deneyeceğiz. Yeşil hayvan bulduğumuzda hadi.
Ayı yer ayı. Onur'un yediğini duymuştum. Tamam.
Aynen ben de duymuştum, Onur yiyordu.
Espri yapıştır kaç.
<laughs>
Level atlamak istiyorum. Hadi.
Ama şaka maka Onur esprimize çok gülenler var. Ciddi.
Gülüyorlar. Onur'u tanıyanlar gülüyor abi. Onur'u artık kimse tanıyamaz.
Abi Onur'u kimse...
Onur'un videolarını kaldırdık çünkü de.
Abi Onur'un videosu var mı ki kaldırdık?
Yok kalmadı.
Bir D C Universe'de var abi.
Kaldırdık hepsini.
Başka?
İşte o da o bizim grubun ortağı oluyor böyle.
O da yani biz o... Aa, Terraria'da var.
Ağır Terraria tabii.
Ne?
Terraria. Ağır Terraria oynuyor.
Aynen. Çok oynuyordu. Biz onun zamanında o zaten bana demişti video çekelim diye.
Hadi.
Aa, arı var.
Hadi.
Bumblebee. Yapıştır.
Kırdım ağzını bunun.
Oğlum ben de vurayım bir tane. Heh, neyse.
Aldın mı X?
beş aldım.
Aynen.
Bir tane vurman yetiyor.
Aa, aa.
Öl lan falan böyle.
Dalga geçiyorlar.
Uaa!
Şakasız.
Biz ölmeyiz dostum.
There is nothing special though.
Aynen bak. Böyle bir ranger bir tane de warrior olduğunda güzel oluyor. Ben full block yapıyorum ya. Sen de hızlı hızlı vuracaksın arkadan.
Roach mudur nedir ondan da olsa olur.
Roach güçlü değil oğlum o kadar. Bak goblin var, goblin.
O ne?
Gel.
Öldürelim mi?
Vurmaya başlayacağım mı? Lan düşüremedim yere.
Bu sene düşüreceğim mi?
Düşmüyor ki. Lan düş.
Vurma da vuramıyorsun.
Oğlum bana vurması gerekiyor ki M P kazanayım. Lan. Aa, mouse'un pili bitiyor. Ha tamam, bitmedi. <laughs> Bir an adam dümdüz koşuyor. Bir exp geldi lan.
Bana da. Güçlü bir şey değil ki. O, o ne lan?
Aa, ogre. Bak bunu kesebiliriz. Çok iyi teknik yapmamız gerek. Vur. Canı gidiyor mu?
Mis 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 mis.
Şu an çünkü baş aşağı vuruyorsun. Şu an vur.
beş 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 beş. yedi kaç?
Tek ata. Vur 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 vur.
on vuruyorum arada o kadar. Vuracağım mı?
Kovalıyoruz.
Abi sürekli kaçıyorum vuruşlarından. Ha. Son anda kaçıyorum hep ha.
Oh! Tamam.
Aha kaçıyoruz.
O, Ogre'ye dalmayalım <laughs> bir daha.
Ogre'ye dalmıyoruz abi. En az beş on level olana kadar.
Aynen. En azından birkaç skill açılsın. Ama bak bu neden güçlü biliyor musun?
En azından skill var değil mi? Benim ne skill'lerim olacak?
Senin ne skill'in olacak biliyor musun? İlk skill'in tekme atıyor yerden.
Neden?
Adamların yanındaki belli miktardaki herkesi yere düşürüyor.
Tamam neyse sonra konuşuruz bunları, anlamayacağım çünkü.
Iron bildiğin tekme atıyor. Böyle yerden hani keserler ya, aynen öyle bir tekme atıyor.
Stun mutan mı atıyor, ne yapıyor?
İşte yere düşürüyor, stun atıyor bir buçuk saniye mi iki saniye.
Ha, ne anlamı var, ben uzakçıyım ya. Sana versin.
Iron adam dibine girdiğinde yere düşürüyorsun işte. Demek ki ogre gibi. Yani dalma işte limon bidıla.
Niye?
Çok vuruyor çünkü bunlar. Bak ben de vuramıyorum ki, yetişemiyorum ki.
Vuruyor da vurabiliyor mu bakalım? Ne?
Yetişemiyorum ben.
Al. otuz iki mi? Yardır. Abi önce sen dal ya. Doldurma epeyli. Şimdi seni yedim.
Bir saniye abi. Bana sesleniyorlar. Videoyu durduruyorum. Birazdan tekrar başlatacağım.
Tamam öyle olsun. Ben de gezeyim şurada mal gibi sağ olsun.
Tamam. Sen de gez orada. Evet arkadaşlar, e, geri geldik.
Ben canım fulledim bu arada.
Sezer de ben yokken bunları konuşturmuş.
Ya şurada kamp var, gel gel.
<laughs>
Gel kamp var, yattım ben, doldurdum canımı.
Bucu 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 yapıyorlar değil mi Sezer?
Ama şöyle yapıyorsun.
Bir saniye, bende e, mushroom vardı. Yemek yapabilirim kısacası.
Bende şey var abi. Yeni çıktı. Ee, beş tane cam potu. Onlar eskiden kalma. üç tane şey çıktı bana.
Ne?
Ginseng root mudur nedir işte, böyle abuk sabuk bir şey.
Aha.
Neydi o?
Ee, o ginseng rotları abi burada pişirip yemek yapıyorsun.
Yapayım o zaman.
Yap. Ben dört tane yap.
Nasıl yapacağım?
Ha, ona sağ tıkla. Sağ diyorum, R.
Ha.
Ha, orada e, en yukarıda yemek bölümü olacak. En yukarıda e, ki ginseng root olması lazım. Sağ alttan tıklayacaksın kılıca.
Önce ginseng soup soup.
Ha, sup. dört üç tane yapabilirsin yazacak yanında. Yap orada.
Yaptım, teker teker yaptım, tamam.
Tamam.
İçeri.
Hadi gel.
Uyuyacak mı? Uyudun. Tamam.
Uyudum uyudum ben. üç yüz kırk canımla. Bak şu an çok vururum. Ve düşürürüm.
Mushroom buldum yerde.
Al al mushroomları al.
Neye yarayacak? Hayvan mı falan mı yedireceğiz?
Hayır, çorba.
Ne zaman adı hayvan yedireceğiz? Hayvan yedirmek istiyorum ben. Sonra Onur oralara kadar gittim, benim akrabaları neden yedirmedin demesin yani. Deyip noktayı koyuyorum.
Bir saniye. Ee, şurada M'ye basıp bir haritaya bakın. Sezer.
Şöyle bir vuralım da önce.
Şöyle gideceğiz. Şöyle.
Tamam. Önce ben şu, şu düşürdüğüm şeyi alayım.
Aa, yanlışlıkla pot içtim.
Mal mal mal. Kamp ateşi var lan böyle yolun üstünde.
Neden vurdun ona?
Ne yapacaktık?
Ben onu evcil hayvan olarak alacaktım kendime.
Abi bu Ezi'yi evcil hayvan diye alıp ne yapacağım?
Bak elime. Size Allah, bunlar düşmanmış. Kılıcı al. Dalacak mısın?
Cana bakacağım mı?
Öl tekrar kalk.
Geldim. O burada da var.
Hadi.
Burada da var.
Bana doğru koş.
Tamam öldürdüm.
Oğlum yardıma gel.
Geliyorum, ne kadar çok var bunlardan. Baskın yaptılar.
Gelecek misin?
Tırmanamadım buradan. Bir saniye.
Oğlum çok kalabalıklar ya. Oradan vuracağına yaklaşsana.
yetmiş yedi yetmiş yedi vuruyorum ben bunlara.
yetmiş yedi. Canım sıfır. Ama yaşıyorum. Ah. Şimdi sana gelecekler.
Ölmüyor lan.
Exp de gel gitmiyor. Oğlum yukarıdan aşağı vuramazsın.
Ah. Neden? Ay kılıcı düştü adamın.
Öyle. Koşuyorum. Dış dış dış.
Kılıcı düştü adamın.
Ah. Aa tek attı. Aa, atmamış, tam bayılmışım.
Bayıldım.
Hadi.
Yani.
Neredesin?
Arkandayım.
Vursana şunlara.
Sen...
Oğlum damage sende herhalde. Bende yok damage.
Oo, kim atıyor lan bu okları?
Şu beetle'lar.
Abi çok fena atıyorlar.
<laughs> Umutsuzca öldüm. Kesemiyor mu?
Ben de öleceğim. Yok yok, ölmüyor onlar.
Damage atamıyor mu?
Ah, atamıyorum.
Lan düştüm, otuz canım gitti ya.
Her yerde totem oldu.
Tamam o zaman artık bence buradan yavaşça kaçalım.
Ya ben atlayalım da öyle gelelim buraya.
Allah, yine Q'ya basıyordum az kalsın.
Kamp var şuradan. Biz buradan geldik zaten.
Bak gel şöyle gideceğiz, gel.
Oraya doğru gidiyorduk. Bir tane kılıç düştü abi. Keşke alsaydım onu.
Aldım ben onu.
Güçlü müydü?
Bakayım. Ee, kritikal ihtimali daha yüksek. Temposu daha düşük ama olsun. Kritiği var sonuçta. Ve yine onlara daldın değil mi? Kaçacak mısın?
Abi bunları biz almayalım. Ben bunları bir bir vuruyorum. Gelin öldürün.
Kaç bence. Ben dalmayacağım onlara. Çok güçlü onlar.
Çok güçlüler abi.
Ben onu on altı levelimle rahat kesebiliyordum.
Gel git yürü işte. Gel git yürü işte hadi.
Aa, bak burada squirrel var. Raccoon pardon.
Evcil yapalım.
Kesebiliriz ama çok güçlü.
Evcil yapalım o zaman, boşver.
Yapılmıyor işte. Deneyeyim ama.
Staminam yetmiyor.
Ama bu yeşil değil, yapılmaz. Hadi geliyor musun?
Geliyorum.
Allah, o bana geliyor.
Rakun kesmedik mi biz daha önce?
Hayır. Sincap kestik. Sincap daha güçlü.
Madem güçlü niye biz bunu alıyoruz?
Hadi sen crossbow'unla dalacak mısın? Hayvani X verecek çünkü. Bak sen vur.
Ya hep böyle oluyor ya.
<laughs> Ha dur orada. Lan bir tane vursam bana bakar belki. Canı fulledi ya kaçıyorsun diye. Vur vur ha.
Ben öleceğim büyük ihtimal. Öl. Heh. Ay, yine pot içtim.
Aha mal. Level atladım, canım fullendi benim.
Ve yalnız bayağı bir bastım yanlışlıkla Q'ya.
E, bir şey olmaz abi ya. Onlardan yaparız biz. Sup mup yaptık zaten. Abi ben level atladım. Şimdi ne yapacağım?
Atladın mı?
Aha.
Helal o zaman. Bir tane kaldı ha potum. Şaka şaka.
Ne yapacağım?
Ne?
Ne yapacağım? Level atladım.
X'e bas.
X.
Ee, orada en yukarıda iki tane büyük var.
Sniper var.
Hayır, onlar değil. Onun altında bir tane küçük skill'ler var. Hemen onun altında.
Niye sniper? Ha, Scout sniper. Scout ne?
Ha? Ne?
Ben sniper olduğuma emin misin?
Evet, sen sniper kalacaksın. Bak.
Neden? Scout bana daha yakın.
Hayır, Scout olamazsın.
Scout ne ki?
Scout e, ileride level atladıkça açılıyor ve o hayvan hayvan olduğunda açabiliyorsun. Neyse.
Hangisini açayım? Pet Master var.
Bak.
Your pets become.
O onun Pet Master'ın üstünde.
Niye onu açıyorum önce?
Kick. Çünkü bir tek onunla kullanabiliyorsun.
Evet.
Pet Master kullanılmıyor.
Swimming var. Climbing.
Ha, onlara en son, onlara en son.
Tamam.
O şeyler fullendikten sonra.
Başka ne vereyim?
İki tane o kick'e ver.
İki tane ok iki vereyim. Başka bir tane yok, kalmadı.
Tamam. Şimdi e, bire bastığında tekme atacak işte.
Learn.
Bak bak. Böyle.
Bitti. Bir daha atamıyorum.
Birazdan tekrar da olacak. O ileride beş saniye yemine düşüyor.
Hayvan
Durmadan düşürüyor. Bir rakun daha var. Bak bu sefer yere düşürebilirsin. Haydi, ben de level atacağım çünkü. Haydi. Yaklaştığında kick. İyice yaklaştığında ama. Attın mı?
attım da o düşmedi. Bir şey olmadı.
Lan düzgün atamadım.
Bir daha attım. Bir şey olmadı.
Yine düzgün atamadım.
Ya atıyorum, düşürmüyor işte.
Düşürüyor lan.
Düşürmüyor.
Nasıl keseceğiz bunu? Pot mu içiyorsun?
Yanlış geçtim, bire basacağım diye. Sen düşüremiyor mu?
Demek ki rakun düşmüyor. Ben de düşüremiyorum. Ve vuramıyorum da. Dönüp dalamıyor musun?
Ya ben ne yapacağım biliyorum. Dur.
Kaçacak mısın?
Hayır, o çıkamıyor böyle yerlere.
Çıkıyor. Evet, bana dalıyor.
Alsın daha iyi. Neredesin?
<laughs> Ben de geliyorum.
Oğlum saldırsana, sen tanksın ya. Benim iki yüz
Evet, tankın üç yüz otuz canı var yalnız.
der lan.
Evet. Bence kesmeyelim, gel. Biz burada bir saniye.
Terör da city mi?
Sakın vurma.
Ha, bakar mısın çiftliklere?
İstiyor musun? Dur istemiyorum. Dur vurma. Bu, bu yemiyor. Sen yiyecek misin köpek?
Bende de bir şeyler var. Belki benimkilerden yer.
Bu da yemiyor.
Sup yer belki. Nasıl vereceğim ki?
Hayır, öyle, öyle değil.
Nasıl veriyorsun ki?
Belli yemekler var. Pet.
Aa, şey var bende. Pet food.
Ha o.
Nasıl vereceğim?
Ne?
Nasıl vereceğim?
Ee, pet food'a sağ tıklayacaksın, elini alıyor.
Ha, R'ye bas.
Bir dakika, dakika, bilmiyorum.
Ağzına soktun hayvanı.
Yemiyor bu. Şeker var bende de.
Lollipop mu?
Ne bileyim öyle bir şey. Şip. Bu da yemiyor.
O zaman gel boş ver. Yalnız eve, e, şehire çok yakın bir yerde doğduk şansımıza.
Ne? Şehir var lan burada.
Hı hı.
Şu elimdekini nasıl kurtulacağım?
Ee, ne kadar oldu biz videoya başlayalı? Sağ klik yap.
Tamam. Hadi gidelim.
Ha.
Bara girelim. Elim böyle kaldı yalnız.
Ne kadar oldu? <laughs> Sağ klik yapar mısın? Da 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 dın yaptı.
Of.
Tamam yeter.
Ha benim evim.
Şuradaki T N T mi?
Nasıl? Şş.
Yapma şu şarkıyı.
Ben mi yapıyorum?
O adamı R'ye bastığında çıkar.
Öyle mi?
Hı hı.
Rahatsız oluyor musun?
Evet. Aa gel yemek tarlası. Bak gel.
<laughs> Gördüm ben.
Yanıma gelecek misin?
Arkada da var yemek tarlası.
Bak şu pumpkinler var ya.
Şu kol- kolyeyi alırım belki.
Bak bir gel yaklaş. Şu pumpkinler var ya. Ne kadar toplayabiliyorsan hepsini topla. Hepsiyle yemek yapıyorsun. Yani bir sürü yemeğin oluyor. Durmadan yiyebiliyorsun. Can azaldığında.
Yemiyorlar. Nasıl alacağım ben bunu?
E
Alamıyorum ki. Pumpkin pumpkin. Nasıl alacağım? Alınmıyor ki hiçbir şey.
benim yanıma gelecek mi?
Alınmıyor.
Yanıma. Bunlar bunlar. Bak sen üç dört tane bıraktım, al onları.
Ben gidiyorum tarladan alayım. Şöyle.
Ne yapıyorsun? Kime ateş ediyorsun?
Şu evlere baskın yapalım.
Ya yapılmıyor işte o evlere baskın.
Girdim ben evdeyim.
Ya eve girersin canım.
Uyuyabiliyorum.
Uyursun da.
Ama evden çıkamıyorum. Dolap var. Dolabı açtım.
Oğlum sen neredesin?
Açıl. Aa pencere. Evdeyim. Kitaplık falan var lan.
yirmi tane iron bulursam kendime eşya yapabiliyorum. Yay.
Bana ben de bir şey bulursam yaparım herhalde. Ne bileyim. Bakalım ne var? Evde adam var. Aa üstünde yeşil bir şey var. Konuşma balonu. Have you already explored Kurlon Mountain? Bilmem ne mo bilmem ne şeyine gidebilir misin falan falan dedi işte.
Bunlar ne yapıyor? Ha böyle.
Burada bir adam var. Dağma falan.
Ama iron'um yok. Ya Sezer biz bence ilk bölüm burada bitirelim.
Tamam abi zaten ben de sıkılmaya başladım yani.
Ee, çünkü e, şehire geldik zaten.
Şehir sıkıcı ya. Şehir.
Diğer bölümde de e, ben level atlarım. Kısa bir bölüm oldu ama olsun. Evet arkadaşlar, e, ilk bölümden bu kadardı CubeWorld'un. Ben içeride kendimi göremiyorum. Ha. Gel dışarı. Bekle burada. E, evet arkadaşlar, CubeWorld'un ilk bölümünden bu kadardı. Ben de yanına oturayım.
Burası ancak bir kişilik yer alır.
Ha, ben de oturabilirim.
Görmüyor musun oğlum? Hayvan gibi oturdum.
<laughs> Tam ortasına oturdu. Kalk lan. Neyse. Ee,
Kenarına oturayım dur senin için. Olmuyor. Olmuyor.
neyse işte.
Neyse buna otururum. Lan sen kalk lan oradan. Oraya ben oturacağım. Aa, Slims bir şeyler diyor bu. Nasıl seçim yapacağım? Bir şeyler seç diyor galiba.
Hayır, slimes diyor. Şey yer diyor.
Neyse kalk, kaldırdım.
Neyse, şehirde bırakalım o zaman Sezer videoyu.
Adamı kaldırdım abi.
Nasıl başardın onu?
Sorun yok. Ne bileyim kendi kendine kalk.
Heh.
Vay karşılıklı.
Aynen bak. Benim yanımda kim var?
Sana buradan gömerim.
Senin yalnız yanındaki adam yere mi oturdu?
Yok ayakta duruyor.
Ben de oturdu yere.
Yok la.
Ciddiyim, hatta aşağı ittin adamı.
Diyorum şu an sürüklüyorum.
Neyse. Ben de bug'da kaldı yalnız o adam.
Devam abi, biz burada ne yapıyoruz? Benim kulaklar artık.
Ha, ilk bölüm burada bitirelim. İkinci bölümde şeye doğru gideriz artık. Ee, mağaralara doğru. Yavaş yavaş. Hı?
Düz duvara tırmanabiliyor muyum? Evet.
Evet bak işte.
Hop hop Spider-Man.
Bak çok pro bir hareket yapacağım.
Hop ah. Stamina.
Hop. Ho.
Hop hop.
Gelemezsin sen buraya.
Nasıl gelme? Gelirsem ne vereceğim?
Hiçbir şey ama gelemezsin.
Gelirsem kılıcını alırım.
Hayır.
Tabii önce buraya çıkmam lazım.
Hadi hadi.
Geliyorum. Kabak olacağım. Tamam. Bir. E çok kolay abi.
Oo. O zaman aşağı hoba.
Şu ağaca çıkabilir misin? Ben çıkarım bak.
Ben de çıkarım.
Bir, iki, üç. Yardır. Yardıramadım. Düz şansımı deneyeceğim.
Hangi ağaca?
Ee,
Hangi ağaç?
ya hepsine çıkılıyor abi, bir şey yok.
Hayır, hiçbirine çıkılmaz aslında.
Hepsi kolay kolay çıkılıyor yani. Şuraya çıkayım mesela, çıkamadım, stamina bitirdim.
Ha.
Çünkü düzenli kullanmadım staminamı.
Şşt. Hova.
Yarım stamina ile denedim.
Hop. Hop bak çıktım.
Hoppa. Hop.
Şimdi bundan buna. Bundan buna. Oğlum yalnız bir iz- iyice saçmalamaya <laughs> başladık.
Abi işte bir şeyler yapıyoruz, ne bileyim.
Ne yapalım?
Oba.
Ee, ilk bölümü o zaman burada bitireyim.
Hoba. Hop hoba. Ağaçların adamı. Elf ya da.
Elflerin adamı mı?
Elf, elfin adamı. Aynen elflerin.
Allah düştüm.
Ey kazma! Öyle mi atlanır oradan? İzle şimdi atlamayı.
Atla.
Hop. Böyle proje atlarsın işte sen.
Oo.
Neler yaptın orada. Aa, burası ka- çıkılmıyor. Gerçek pro böyle bir durumda şöyle yapar.
Gerçek bir pro böyle bir durumda buradan çıkabilir ama çıkar.
Sen çıkamazsın, ben çıkarım da.
Neyse işte arkadaşlar, biz iyice saçmaladık.
Eee Sezer çıktı. Mert alttan bakıyor.
Bakayım. Çıkamadım.
Çıktım abi, en tepesindeyim.
Tamam, ben seni görmüyorum. Neyse o zaman.
Göremezsin çünkü en tepesindeyim.
Ee, evet arkadaşlar, Sığırlar ile CubeWorld'un ilk bölümünden bu kadardı.
Aa, gördüm seni ezik. Eve girdim.
İkinci bölümde de yani daha eğlenceli geçer en azından umuyoruz. Öyle yaratık falan keseriz.
Öyle. Ben daha yükseğe tırmanacağım her zamanki gibi de.
Ee, evet arkadaşlar, ikinci bölümde veya başka videolarda tekrar görüşmek için
Kapatmadan son bir kez bak, neredesin?
ee, bizim o tepeye çıktığımız yerdeyim.
Ben de o tepeye çıktığımız yerin tepesindeyim. Gördün mü?
Hayır.
Ama
Ha, geldi. Ama öldün yalnız.
oh.
Canman kalmadı sende.
Şuradan hemen şu iğrenç sesi yapayım da bitirelim oyunu. Neredeydi o? Neyse, kapat videoyu, yeter ya.
Ee, bence de yeter. Ee, başka oyunlarda, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileğiyle arkadaşlar.